Evet arkadaşlar, ayvamızın bir kısmını ayva tatlısı yaptık. Bir kısmını reçel yaptık. Bu kalanından da ayva sirkesi yapmak istiyorum. Hemen sizinle tarifini paylaşacağım. Önce ayvalarımızı temizlemekle işe başlayalım. Kabuklarını soymayacağım. Kabukları kalacak. Sadece içini temizleyeceğim. Ayvalarımızı temizledikten sonra küçük küçük doğradık. Hemen bidonumuza dolduruyoruz. Meyvelerimiz en az bidonun yarısına kadar gelmeli. İyi bir sirke olmasını istiyorsak yarıya kadar en az gelmeli. Yarıdan fazla da e, olabilir meyvelerimiz. E, meyvelerimizin vitaminden daha fazla istifade etmek istiyorsak daha da fazla olabilir. Ama en az yarıya kadar meyvemiz olmak zorunda. Şöyle e, daha önceki sirke videolarımda da paylaştım. Cam bir kavanoz olursa biliyorsunuz asitlenecek sirkemiz çok daha iyi olur. Şu anda elimde cam kavanozum olmadığı için ben bunu yarın aktaracağım. Siz mutlaka camda yapın arkadaşlar. Sirke yaparken bu çok önemli. Şöyle hemen ayvamızdan çıkan çekirdeklerimizi atmıyoruz. Bunun üzerine de biraz soda ya da gül suyu ilave ettikten sonra bunu azar azar da yapabilirsiniz. Hepsini aynı anda yapmanız gerekmiyor. Çekirdek miktarınıza göre. Jölemsi bir kıvam alıyor. Bunu cildimize sürebiliriz, maske yapabiliriz. Buzdolabı poşetine koyup dolaba kaldırıp bunu jöle kıvamını yakalamak istediğimiz her türlü tatlımızda, reçelimizde kullanabiliriz. Yani kesinlikle bu gördüğünüz çekirdekler çöp değil arkadaşlar. Hemen suyunu ilave edelim. Suyu da e, dört parmak mutlaka, daha önceki videolarımda da bunu defalarca söyledim, eksik olmalı. Çünkü e, meyvelerimiz asitlenip yüzeye çıkıp sonra sirkemiz taşmasın. Evet arkadaşlar, ben bidonuma yaklaşık şu şekilde beş kiloluk bidonuma bir fincan bal koydum. Bunu nöbet şekeriyle de yapabilirsiniz. Normal şeker pancarıyla da yapabilirsiniz. Ama balla yapılan sirke çok daha iyi olur. Hemen şu şekilde daha önceki sirkelerimden elimde sirke anam var. Bir miktar da ben sirke anası koydum sirkeme. Bu şart değil. Elinizde varsa koyabilirsiniz. Sadece bal ya da sadece şeker de yeterli. Bunun tadı, tad oranı çok önemli sirke yaparken. Şeker oranı çok önemli arkadaşlar. Çünkü sirke bakterileri şekerle besleniyor. dört şekerli çay tadında olmalı mutlaka sirkeniz. Bakın tadına. Suyumuzu da ilave ettik. Suyunuz da canlı su olursa sonuç çok daha güzel olacaktır. Ama çeşmeden aldığınız kloru uçurulmuş su da olabilir. Evet, dört parmak eksik kalacak şekilde suyumuzu da ilave ettikten sonra bunu tahta bir kaşıkla, tahta olması şart değil. Bunu daha önceki videolarımda da paylaştım. Metal kaşık da olabilir. Hatta bana göre metal kaşık çok daha sağlıklı. Çelik biliyorsunuz mikrop barındırmıyor arkadaşlar. Günlük karıştırabilirsiniz. Günlük karıştırın. Mutlaka karıştırın. Günlük karışması çok önemli. Yaklaşık on beş gün, on ya da on beş gün sürüyor, devam ediyor bu süreç. Meyvelerimizin dibe çökmesi gerekiyor. Bu süreci mutlaka takip edin.
Dibe çöktükten sonra meyvelerimiz üzerinde kef oluşursa bunu mutlaka temizleyin. Kefimiz küfe dönüşürse sirkemiz kullanılmaz hale gelir arkadaşlar. Ee, saydam bir tabaka oluşmuşsa o sirke anısına dönüşecek demektir. Sonra yerinden oynatmayın. Sirke anımızın bir miktar kalınlaşmasını bekleyin. Sirke anımız kalınlaş, kalınlaştıktan sonra da dibe çökme süreci var. Bunu da sabırla bekleyin. Sirke anısı dibe çöktükten sonra da arkadaşlar sirkemiz olmuş demektir. Şimdi e, karanlık ve serin bir yerde oluşumunu tamamlaması için ayva sirkemizi kaldırıyoruz. Deneyecek arkadaşlarıma kolay gelsin. İçeriğimi beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi ve sayfama abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.